Bounce.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft P'nin ilk bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar serinin daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız arkadaşlar. İkinci bölüm için 2 like bekliyorum arkadaşlar. İnşallah atarsınız. 2 like arkadaşlar, çünkü daha 6 abone olduğumuz için 2 like istiyorum arkadaşlar. İkinci bölüm için 2 like istiyorum. Arkadaşlar hemen ağaç topluyoruz ki oyunda önemli olan ilk şey arkadaşlar ev yapmak. Ev yapıyorsun, güvenli oluyorsun. Yani güven sağlıyorsun. Ondan sonra arkadaşlar ne işin varsa ye, ne haltın varsa ye arkadaşlar. Öyle bir durumumuz var. Allah belanı. Şunu öldüreyim mi? Hihi. Ölme Allah belanı. Lan. Ha, bu da burada kaldı. Dön çıkartayım arkadaşlar. Hem bunu hem kendimi. Lan geri zekalı, çık oradan. Heh. Düşme artık, şuradan geçersin. Tek attım. Oh yeah. Bir gün daha lazım. Neyse arkadaşlar biz odunumuzu hemen toplayalım. Küçük bir ev yapalım. Oraya kalalım. Bu arada bir koyun daha buldum. Aa, tavukmuş lan o. Neyse. Arkadaşlar yeni yeni <clears throat> haritalar ve benzerleri gibi şeyler gelecek arkadaşlar. Eğer ikinci bölüm istiyorsanız dediğim gibi 2 like. Zaten 6 abonemiz var. 6 aboneden fazla kişi izlemiyor. Bak şu arkadaşlar, şu gördüğünüz var ya, şu siyah yer. Burası normalde su. Çimen değil. Bakın. Bakın su. Bildiğiniz su. Adını siz getirin. Unuttum da. Ona bir şey değil. Kirli su mu öyle bir şey. Bakın şurası hep su. Şu ağaçlar hep suda. Şu ağaç suda arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki gün daha bulmamız lazım yatak yapmak için. Arkadaşlar birincisi asla hile yapmayacağım. İkincisi alamadığım, yani bulamadığım şeyler arkadaşlar Game mode'a geçerek alacağım. Yani yaratıcılık moduna geçerek alacağım ve 1.64'lük oldu tam. Biz bence gidelim şu karşı adaya. Orası daha iyi. Ekrana bir şeyler düşüp duruyor, onu üflüyorum.
Arkadaşlar hemen şu sol üst köşedeki gördüğünüz Emir'i Ezerim'e tıklarsanız, çok özür dilerim. Ağzımı yamulttum. Ağzım yamuk. Yamuk yamuk konuşuyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlış söyledim. Arkadaşlar Emir'i Ezerim'in hashtag ile yazarsanız aşağıya yorumlara, ondan sonra hashtag Emir'i Ezerim ve soru ve challenge'larınızı istediğiniz şekilde yapın. Ben de onları cevaplayayım ve yapayım arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyoruz. Bir de arkadaşlar bir arkadaşımız yorum atmış. Slither.io'nun ikinci bölümünü çek diye. Ona oradan sevgilerimi yolluyorum. Tabii ki de çekeceğim. 10 bölüm uzatacağım Slither.io. Oha, şurada maden var. Arkadaşlar görüyor musunuz? <coughs> Arkadaşlar gelişen günlerde Minecraft'ı biliyorsunuz. Minecraft'ı nasıl indirilir yaptım. Oyunlar oynadım. Duyurular yaptım. Gülmeme challenge yaptım arkadaşlar. Ama onu bütün YouTuber'lar yaptığı için yapmak istedim arkadaşlar. Belki diğer videoda da söylemişimdir Slither.io bölümünde. Arkadaşlar neyse biz oyunumuza geri dönelim. Onları bırakalım biz. Arkadaşlar mobil tavsiye ettiğiniz mobil oyunları varsa arkadaşlar bana açıklamalar yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve bizim yün bulmamız acilen. Yün bulmamız lazım acilen. Konuşamam. Dağa mı çıksak? Dağın üstünde çok olur. Değil mi? Keşke yaptığımız evlerin hepsi bir arada olsa. Bir dünyada olsa. Var ya, mükemmel olur. Bütün ev birleşir. Allah belanı. Arkadaşlar sıra sıra bölümünü açıkladım. Bilgisayar aldım yeni ama onu tamire verdim. Vardı ama. Arkadaşlar demir. Arkadaşlar demir. Bu bize lazım. Bir dakika. Şurada var mı? Yok. Akşam oluyor bu arada. Arkadaşlar eğer hiçbir şey yatak falan yapamazsak 2 dakikada game mode'a geçip alacağım. Arkadaşlar tabii ki de tahtayla kazmayacağım. 3 tane lazım bize. O kadar da geri zekalı değilim yani. Eğer tahtayla kazsaydım şu an buradaki bütün demirleri gidiyordu. Pardon, aynen tahta. Taş da diyecektim. Hatta tahta dedim de ben taş diyecektim gibi geldi. Ya insanın bir de öyle bir şeyi var. Şeyi var. Yanlış anlamayın. 6 dakika olmuş arkadaşlar. Her bölümümüz 13-14 dakika olacak.
YouTube'un hatasını biliyorsunuz arkadaşlar. Mobizen'den bir şey yapınca hemen 2 dakikada şey diyor. 2 dakikada demiştim. A koyun, A koyun. Hadi abicim koyun mu? Ağaçmış. Ama bir sürü inek buldum. <coughs> Bu arada hastayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şeyi arkadaşlar gülmeme challenge'ını facecam'le yapmıştım. Onu merak ediyorsunuz onu nasıl yaptığımı. Arkadaşlar NDNG Furkan biliyorsunuz. Aa, bu arada arkadaşlar bu açıklamalar kısmında NDNG Furkan'ın linkini vereceğim arkadaşlar. Neden deyin? Çünkü o kanalı çok seviyorum. O da iyi, benim gibi oyunlar çekiyor ama o kadar da iyi birisi değil. Yani montaj falan yapamıyor ama en azından video çekiyor adam. Bir dakika, bir dakika. Şu tahtaya tıklayacağız. Şöyle crafting. Hop. Bir tane bot. Aa, kask yapsaydık lan. Ne kadar geri zekalıyım. Neyse. Kıralım şunu da. Arkadaşlar 7 dakika oldu mecbur. 2 dakika hemen ev yapmamız lazım. Ev yapmazsak ayva yeriz. Hatta ev yapsak bile bir işe yaramayacak çünkü yatağımız yok. Ama arkadaşlar ben oyun dışında bazı dağınık yerleri falan düzeltirim. Yani öyle fazla gelişmem. Yani mesela arkadaşlar şu domuzun burada kaldı. Aha arkadaşlar helal lan sana domuz. Seni öldüreceğim lan, gel buraya gel. Arkadaşlar tam bir şey anlatıyordum. Ne yarıda kestim, neyse boş verin. Zaten dediğimi unuttum. Şurada 2 tane koyun gördüm. İşte bu be. Ve bu domuz sayesinde. Allah lan kaçma kaçma. Dur lan kaçma. Of 2. İnşallah bundan yün çıkar. Bazılarından çıkmıyor çünkü arkadaşlar. Çıktı ve 3. Arkadaşlar hemen 2 dakikada bir yatak daha yapalım. Çünkü bize çok önemli. Bu oh yeah, oh yeah. <coughs> Arkadaşlar şimdi yatak sorunumuz kalmadı. Hemen aldık mı lan biz onu? Aldık, şimdi de gidiyoruz. Ve bir koyun daha buldum. Doğru mu? Hayır, çiçekmiş.
Burayı bir yerden hatırlıyorum ama neyse. Allah. Maden var sanıyorum. Arkadaşlar bak şurası dümdüz. Bir dakika. Şurası. Karşıda koyun var. Arkadaşlar hemen küçük bir ev yapalım da burada su varmış ya. Arkadaşlar hemen 2 dakikada şuraya, Allah belanı. Şuraya hemen 2 dakikada küçük bir ev yapalım. Ya çekil. Küçük dedik öküz gibi oldu ya anasını. Arkadaşlar hemen şöyle ikili yapmamız lazım. Akşam oldu. Ya. Kır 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 hemen hemen hemen. <clears throat> Arkadaşlar 10 dakika oldu. Evimizi yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Çünkü çok heyecanlıyım ve korkuyorum şu an. Abi yatağa koy. Uyu ha. Korktum abi arkadaşlar. Yatak olmasa şu an biz ölmüştük. Arkadaşlar 1, 2, 3 <clears throat> koyun cennetine düştük. 3. Şurada da bir inek gördüm. 4 tane hayvan var etrafımızda. Ana koymuştuk lan, koymamıştık bunu. Neyse. Şunları da şöyle koyalım arkadaşlar biz. Ben korkmaya başladım artık. Tavanı da artık ikinci bölümde tamamlarız diye düşünüyorum. Size tamam derseniz eğer. Diyemezsiniz çünkü sesinizi duymuyorum. Yorumlarda yazarsınız artık. <coughs> Şuraya da hemen alıp şuraya tekrardan bir koyalım. Şöyle arkadaşlar. Şu ucağı oradan al. Kapı. Ay, lan 70. Bildiğiniz sayı 70 değil ha. <coughs> Boğazım tıkandı. Lanet olsun.
Arkadaşlar çok iyi bir görev çıkarttık. Yatağı bulduk. Yatak yaptık. Onu ah kolumu vurdum. Yatak yaptık arkadaşlar. Sonra ne bileyim kapı yaptık, ev yaptık. Arkadaşlar tebrik ediyorum beni. Hatta hepimizi. Hatta kendimi. Artık diyeceğimi bulamadım. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Eğer arkadaşlar ilk bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümü istiyorsanız dediğim gibi 2 like geçerse arkadaşlar bir sonraki bölüme geçeceğim arkadaşlar. Yani ikinci bölüme. Neyse arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.